Hiç düşündün mü? Neden hayat bazen kendini bir girdap gibi hissettirir? Sanki omuzlarında görünmez ama çok gerçek bir ağırlık var. Bu ağırlığın kaynağı çoğu zaman farkında bile olmadığın, yıllar içinde birikmiş enerjiler olabilir. Sana iyi gelmeyen, içini daraltan o olumsuz yükler. Bugün işte bu ağır yükleri, yani karmik temizlik dediğimiz şeyi seninle konuşacağız. Nasıl olur da bir ömür boyunca biriken o olumsuz, rahatsız edici enerjiden, o sürekli kötü hissetme halinden arınırız? Adım adım buna bakacağız. Carl Gustav Jung gibi büyük düşünürlerin de dediği gibi, insanın kendi gölge yönleriyle, sakladığı karanlık taraflarıyla yüzleşmesi gerekir. Biz de ondan ilham alacağız ama ana odak sensin, senin yaşamın. Bu videoda bu yüklerden kurtulup daha hafif, daha özgür bir yaşama nasıl adım atabileceğini konuşacağım. Hadi gel, bu yolculuğa hemen başlayalım. Evet şimdi. Önce şunu netleştirelim. Bu negatif enerji dediğimiz şey tam olarak ne? Bunu şöyle düşün. Vücudunun etrafında bir enerji alanı var. Bazen birinin yanında kendini iyi hissedersin, bazen kötü. İşte o hissettiğin şey enerjinin etkisi. Olumsuz enerji veya yük ise zamanla biriken, kirlenmiş bir tortu gibi, sanki yapışkan, kaldırması zor bir şey. İnsanlar konuşurken, düşünürken ya da bir olay yaşarken etrafa bu tür enerji yayabilirler. Sen de farkında olmadan bunu içine çekebilirsin. Peki asıl mesele, bu enerji neden hayat boyu birikir? Bunu anlamak için önce şuna bakalım. Bebekken hepimiz tertemiz başlarız, değil mi? Ama büyüdükçe ne olur? Ailenden, okuldan, televizyondan, hatta sosyal medyadan sürekli bir şeyler öğrenir, alırsın. Bazıları sana iyi gelir. Bazıları ise içine işlemez, seni üzer, korkutur. İşte seni yaralayan, rahatsız eden her duygu, her düşünce küçük bir negatif enerji tohumu gibi içine düşer. Zamanla bu tohumlar büyür, birikir. Mesela birine kızdın ama bunu söyleyemedin, içine attın. O öfke orada birikir. Bir hayal kırıklığı yaşadın, ben bunu hak etmedim dedin ama kabullenmedin. O kabullenememe enerjiyi içinde tutar. Korkularımız, pişmanlıklarımız, suçluluk duygularımız, bunlar hepimizin hayatında var.
Bunları görmezden geldiğimizde, ben böyle bir şey hissetmiyorum dediğimizde, bu yükler yok olmaz, sadece depolanırlar ve zamanla yaşam enerjini çeker. Tıpkı bir saksının dibine konulan bir taş gibi toprağı sıkıştırır, bitkinin büyümesini engeller. Eğer hayatında hep aynı küçük engelleri, hep aynı zorlukları tekrar ediyorsan, işte orada biriken bu yüklerin payı olabilir. Bir başka benzetme yapayım. Eski bir filmi izliyorsun ve film takılıyor, donuyor. İşte bu enerjinin takılması gibi. Hayatın ilerlemiyor, aynı noktada dönüyor hissi. Bu birikmiş olumsuzluk yalnızca ruh halini değil, fiziksel sağlığını da etkileyebilir, ilişkilerini bulandırabilir, iş hayatında önüne engeller çıkarabilir. Kısacası bu yükler temizlenmezse hayatın her alanına sızar. Peki bu birikmiş enerjinin karmik tarafı ne demek? Karma kelimesini duyunca karmaşık şeyler geliyor olabilir aklına ama basitçe şöyle düşün. Karma, sebep-sonuç ilişkisidir. Sen bir şey yaptığında, bir şey söylediğinde veya bir şeyi düşündüğünde bunun enerji alanında bir izi kalır. Bu izler tıpkı ipler gibi seninle olaylar arasında bağlantılar kurar. Bazıları buna geçmişten gelen yükler der, bazıları kalıtsal desenler der. Yani sadece kendi yaşadıkların değil, belki ailenin ya da daha öncekilerin getirdiği bazı tutumları ve enerjileri de taşıyor olabilirsin. Bir döngüye sıkıştığında, aynı hataları tekrar ettiğinde, tekerlek gibi hep aynı noktaya geldiğinde, işte bu hayatında bir karmik bağın ya da biriken enerjinin olduğunu gösterebilir. Bu bağlar seni özgürce hareket etmekten alıkoyar. Potansiyelini tam olarak yaşamanın önüne görünmez zincirler örer. Bu zincirlerin çözülmesi gerekir ki sen gerçekten serbest kalabilesin. Peki şimdi ne yapacağız? Yani sen bu birikmiş enerjiyi nasıl temizleyeceksin? İşte burada sana birkaç basit ama çok etkili yöntem sunacağım. İlk olarak sembolik bırakma ritüelleri üzerine odaklanalım. Bu, birikmiş duygusal yüklerini somut bir şekilde elinden bırakmakla ilgili. Şöyle düşün. Hayatında seni rahatsız eden, sürekli tekrar eden bir korku, bir pişmanlık veya bir suçluluk duygusu mu var? Önce bunu netleştir. Sonra bu duyguyu veya olayı temsil eden bir kelimeyi, bir cümleyi ya da bir sembolü bir kağıda yaz. Örneğin korkuyorum ya da keşke böyle olmasaydı. Bu kağıdı eline al, ona bak ve bu duygunun sana ne kadar yük olduğunu hatırla. Sonra ne yapabilirsin?
Bu kağıdı yakabilirsin. Ateş dönüşümün ve arınmanın güçlü bir sembolüdür. Kağıdı yakarken o enerjinin de kül olup gittiğini, senin hafiflediğini imgelemeye çalış. Eğer yakma imkanın yoksa, kağıdı küçük parçalara ayırıp toprağa gömebilirsin. Toprak her şeyi dönüştürür ve enerjiyi nötralize eder. Ya da bir su kenarındaysan, o kağıdı suya bırakarak akıntıyla uzaklaşmasını izleyebilirsin. Suyun enerjisi de temizleyicidir. Bu ritüeller bilinçaltına güçlü bir mesaj gönderir. Ben bu yükü taşımayı bırakıyorum. Sembolik eylem, içindeki birikmiş ağırlığı serbest bırakmanın çok etkili bir yoludur. Bu, karmik temizlik sürecinde sana büyük bir alan açar. İkinci olarak, enerjetik kordonları kesme vizualizasyonu. Bazen hayatımızda bize iyi gelmeyen, enerjimizi emen insanlar, durumlar veya geçmiş olaylar olabilir. Bunlarla aramızda görünmez enerji bağları, yani kordonlar oluşur. Bu bağlar o negatif yükün sürekli olarak bize akmasına neden olur. Bu bağları kesmek için bir meditasyon yapabilirsin. Rahat bir pozisyonda otur veya uzan, gözlerini kapat. Şimdi hayatında seni yoran bir insanı veya durumu zihninde canlandır. Onunla senin aranda, omurganın altından çıktığını düşündüğün, sanki bir ip gibi sana bağlı olduğunu hayal et. Bu ipin içinde belki sana ait olmayan, sana iyi gelmeyen enerjilerin aktığını gör. Şimdi elinde parlak bir enerji kılıcı veya makas olduğunu imgele. Derin bir nefes al ve verirken bu enerji kordonunu kestiğini düşün. Kestiğin an o enerjinin artık sana ulaşmadığını, senin özgürleştiğini hisset. Bu hem o kişinin hem de o durumun enerjisinden arınma anlamına gelir. Bu yöntem, karmik yüklerinden kurtulmana ve kendi alanını temiz tutmana yardımcı olur. Üçüncü olarak, bilinçli ses ve titreşim çalışmaları. Sesin ve titreşimin enerjiyi temizleme gücü inanılmazdır. Kendi sesini kullanarak, örneğin uzun A veya O gibi tek heceli titreşimler çıkarabilirsin. Bu sesin bedeninde yankılandığını, içindeki tıkanıklıkları çözdüğünü hayal et.
Kendi sesinin frekansıyla uyumlanmak, enerjiyi yeniden düzenler. Eğer müziği seviyorsan, sakinleştirici, yüksek frekanslı müzikler dinlemek, hatta belirli mantralar söylemek de benzer etki yaratır. Belki de senin için en iyi olan, sadece sessizlik içinde derin bir nefes alıp verirken, içinden sevgi dolu, pozitif bir cümle fısıldamaktır. Örneğin ben arınıyorum veya ben şifalanıyorum. Bu tür ses ve titreşim çalışmaları, bedenimizdeki ve çevremizdeki negatif enerji alanlarını dağıtmada çok etkilidir. Enerjisinin bir detoksu gibi düşünebilirsin. Dördüncü olarak, bedenin hafızasını serbest bırakma. Duygusal travmalar ve negatif deneyimler sadece zihnimizde değil, bedenimizde de depolanır. Bu, enerji blokajlarının fiziksel bir hal almasıdır. Bunu çözmek için en etkili yollardan biri bilinçli harekettir. Çok basit. Dans et, zıpla, esne ya da yoga gibi hareketler yap. Hareket ederken bedeninde sıkışmış olan duygusal enerjiyi serbest bırakmaya niyet et. Sanki her hareket bir negatif enerjiyi dışarı atıyor gibi düşün. Özellikle kalça, omuz ve boyun gibi alanlarda enerji daha çok tutulur. Bu bölgelere odaklan. Bu hareketler o alanlardaki enerji akışını yeniden başlatır. Hem ruhsal hem fiziksel bir temizlik sağlar ve karmik kalıpların çözülmesine yardımcı olur. Bu tür eylemler hayat enerjini yeniden canlandırır. Bu dört tekniği hayatına dahil ettiğinde yüzeysel bir temizlik değil, gerçekten derinlere inen bir arınma yaşayacaksın. Şimdi temizledik. Harika. Ama bu iş burada bitmiyor, değil mi? Tıpkı evi temizledikten sonra onu tekrar kirletmemeye özen göstermek gibi enerjini de koruman gerekiyor. Peki sen hayatına giren olumsuz etkileri nasıl uzak tutacaksın? İşte bazı temel adımlar. İlk olarak sınırlarını belirle. Hayatına kimin gireceğine, kimin enerjinin sana temas etmesine izin vereceğine sen karar verirsin. Eğer biri seni sürekli aşağı çekiyorsa, negatif konuşuyorsa ondan uzak durmayı öğrenmelisin. Bu bencillik değil, kendini korumak için yapılan sağlıklı bir seçim. İkinci olarak içsel gücünü besle.
Olumsuz etkiler dışarıdan gelir ve zayıf gördükleri yerlere saldırır. Kendi içine döndüğünde, kendinle pozitif bir ilişki kurduğunda kimse sana kolay kolay zarar veremez. Meditasyon yapmak, sevdiğin şeyleri yapmak, kendine zaman ayırmak, bunlar içsel direncini güçlendirir. Üçüncü olarak, çevreni bilinçli seç. Sana iyi gelen insanlarla daha çok zaman geçir. Pozitif ortamları tercih et. Eğer bulunduğun bir yer sana iyi hissettirmiyorsa, oradan ayrılmaktan çekinme. Tıpkı bir çiçeğin güneşe dönmesi gibi, sen de enerjini yükselten şeylere yönelmelisin. Dördüncü olarak, düşünce kalıplarına dikkat et. Sürekli olumsuz düşünen birinin etrafına yaydığı enerji de olumsuzdur. Sen olumlu düşünmeye başladığında, hayatına çektiğin şeyler de olumlu yönde değişir. Bu bir çekim yasası gibi işleyebilir. Sen ne verirsen onu alırsın. Hayat boyu birikmiş o yüklerden arınmak, karmik bağlarını hafifletmek, hepsi senin elinde. Bu bir sihir değil, bu bir süreç. Carl Gustav Jung gibi düşünürlerin sözleri bize yol gösteriyor. Ama en önemlisi, kendi içine dönüp kendini dinlemeyi öğrenmen. Kendine şefkat göstermeyi, affetmeyi, nefes alıp vermeyi ve hayatına niyetle yön vermeyi seçtiğinde, kendi kaderinin kahramanı olursun. Bu temizlik yolculuğunda yanında olduğum için mutluyum. Eğer bu videodan bir şeyler aldıysan, küçük bir şey yap. Aşağıya bir kelime yaz. Bugün hangi yükü bırakmak istiyorsun? Beğenip paylaşmak istersen harika. Böylece bu mesaj daha fazla kişiye ulaşır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.